Ergenlik, buluğ çağı ya da adolesan. Hepsi aynı anlama geliyor. Hayatın özel bir dönemi, e, teenage yaşları, işte on iki ile on sekiz yaşlarına kadar tanımı değişiyor. Bazen işte yirmili yaşlara kadar uzatabiliyorlar. Tabii ergenliğin hem biyolojik bir karşılığı var hem de psikososyal, psikolojik, gelişimsel bir anlamı da var. Vücutta ortaya çıkan bir takım hormonal değişikliklerle çocukluktan erişkinliğe geçerken yaşanan o fırtınalı, yoğun değişimin yaşandığı dönemde tabii psikolojik sonuçlar ve sorunlar da daha bir farklı görüntü içinde olabiliyor. Ergenlikteki ruhsal sorunların, psikolojik sorunların neler olduğunu anlayalım. Genelde şöyle bir şey var. Ergenlik zaten fırtınalı ve kötü bir dönemdir. Ergenler işte son derece öngörülemez davranışlar içinde bulunabilirler, bozgunculuk yapabilirler gibi gibi bir takım kabuller var. Ve bu fırtınalı dönemi her çocuk, her genç insan çok farklı yaşıyor. Herkes sorunlu ergenlik geçirecek diye bir şey yok. Ama bazı ergenlik yaşayan gençler bunu duygusal açıdan da son derece fırtınalı yaşıyorlar. Bu dönem bazılarında son buluyor, bazılarında daha uzun da sürebiliyor. Ama işte bu noktada ergenlikten bahsetmeyeceğim. Ben ergenlikte görülen psikiyatrik rahatsızlıklardan bahsedeceğim size. Bu fırtınanın içerisinde bunlar da güme gidiyor. Yani tedaviyle düzelebilecek birçok herkeste olabilecek depresyon, kaygı bozukluğu gibi problemler ergenlik problemleri diye savuşturulup onların üzerinde ciddi bir destek almadan uzun yıllar ciddi kayıplar yaşamasına yol açıyor. Çünkü ergenlik bir gelişim dönemi. Yani erişkinliğe farklı olarak bu insanlar hep bir şey koyuyorlar hayatlarının üzerine. Eğitim hayatları, akademik yaşamları olsun, insan ilişkileri, temel güven duyguları. Bu dönemde ortaya çıkan bir takım psikolojik sorunlar onlarda kalıcı, daha sonra telafi edilmesi son derece güç sorunların birikmesine yol açabilir. Peki, ilk önce depresyondan bahsedelim. Ergenler depresyon yaşar mı? Evet, yaşar ama çoğu kez erişkinlikten farklı bir görüntüyle karşımıza çıkıyor ergenlikte depresyon. Erişkinler çökkünlüğünü çökkünlük olarak ifade edebilirler. Hayattan zevk almıyorum, istemiyorum, bunu aldım falan gibi. Ama bu gençler bu duyguları bu şekilde ifade etmiyorlar. Daha çok ne çıkıyor? Uyumsuzluk, problem yaşama, başkaldırı, madde kullanımı, ders başarısına düşme, hırçınlık, değil mi? Bütün bunlar çok böyle ajite, aşırı bir problemli bir fotoğraf çıkınca da insanın aklına depresyon gelmiyor. Yani nasıl depresyon, bu enerji nasıl alıyor falan gibi. Gençlerin depresyonunda e, çok sık gördüğümüz bir durumdur. Uyum problemleri ve sinirlilik, ajitasyon. Ve bu altta yatan depresyonu tedavi ettiğinizde bu tabloda düzelir. Yine ergenlik dönemindeki kaygı bozuklukları çok farklı bir görüntü olabilir. Özellikle sosyal kaygı bozukluğu dediğimiz sosyal anksiyete bozukluğu erken yaşlarda fark edilirse bir hayat boyu çok önemli kazanımlar sağlanabilir. Çünkü topluluk içinde konuşurken aşırı bunaltı, heyecan, Söz almama, kendini ifade edememe, yüzünün kızarması, sesinin tutuk tutuk hale gelmesi. Çünkü vücudunda çok önemli değişiklikler oluyor bu insanların. Hani bir altı ay önce gördüğünüz bir çocuk daha sonra bambaşka bir görüntü içine girebiliyor ve bunlarda da sosyal kaygının çok olmasına sebep oluyor. Bunlarda hep endişe var. İşte ben iyi bir çocuk olabilecek miyim, yakışıklı mı olacağım, güzel mi olacağım, yoksa herkesin... Bir de ergenlerle ilgili ne yazık ki baş edemediğimiz zor bir durumdan bahsetmek istiyorum size. Ergenler kendi aralarında çok acımasız olabiliyorlar. Çünkü kendi korkuları var. Ne olacaklarını bilmedikleri için daha çok çok alay etme. O işte bir yanlış yaptığı zaman günlerce arkadaşlar arasında, değil mi, onlara yani saldırgan eleştirilerde bulunma maalesef bu yaşlarda çok ve hatta bazen de bu özellikle liselerde, ortaokullarda gördüğümüz, hani bu bullying diyorlar İngilizce, ne diyelim ona, işte kabadayılık, birisine işte yani sindirme hareketleri, tehdit etme hareketleri, ilişki problemleri çok olabiliyor bu çocuklarda. Eğer yatkın bir hal varsa kaygı bozukluğu için ya da işte depresyon için e, o insanın gelişimini, o genç insanın hayatında ilerlemesini son derece zedeleyebiliyor. Ergenlikteki ruh sağlığı sorunlarından bahsederken çok önemli ve bazen de çok acı olabilecek bir sonuçtan da bahsetmek lazım. İntihar konusu. Ergenlerin dürtüsel davranışları onların doğalarında var. Çünkü beyinlerinde bir nörolojik değişim ortaya çıkıyor. Ve bu ispatlandı ergenlerde, özellikle de derin yapılarda kortekse doğru, beynin kabuğuna doğru bir hareket var. Ve bu çocukların dürtüselliği doğalarında olabiliyor. Bir de eşlik eden depresyon gibi durum ortaya çıktığında intiharla ilgili çok tehlikeli bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ve ergenlerin rahatsızlıklarının ciddiyetini öngörmek de kolay değil. Yani bu ne kadar vahim bir şey. Diyor ki mesela doktor bey bu eve gidiyoruz, işte çocuk böyle sen böyle diyorsun çok sıkıntılı ama işte oturuyor saatlerce bilgisayar oynuyor, arkadaşına telefonla konuşuyor, gülüyor falan gibi. Ergenlerin depresyonunda böyle tutarlılık olmayabilir. Yani o bir bakarsın şeymiş gibi gelir, yanıltıcı olabilir. Onun için genelde hele ben e, sözü şöyle bağlayayım, yani ergenlerdeki e, psikoterapi ve uzman desteği inanılmaz faydalı. İyi bir ilişki kurarsanız çocuklar, çünkü onlar çok değişime açıklar. Nasıl insanın hani yaşla beraber bazı yapıları katılaşıyor, rigidleşiyor. Yani ruhsal dünyası da öyle. Yani bu insanların psikolojik dünyası da böyle. Çünkü bunlar değişmeye çok açık. Siz onlara iyi bir destek verdiğinizde, o problemlerle ilgili onları dinlediğinizde aldığınız sonuçlar çok yüz güldürücü olabiliyor. E, tabii ergenlerle çalışmak, onlarla psikoterapi ya da onların işte gerektiğinde ilaç tedavilerinin uygulanması da çok önemli. İlaç tedavileri özellikle bu depresyonda çok iyi sonuçlar aldığımız bir konu. Bir de tabii bu yaş grubundan bahsederken dikkat eksikliği ve hiperaktivite problemini de bahsetmeden geçmememiz lazım.
Derslere konsantre olamama, uyum problemleri, disiplin cezaları almak, yani dikkatini sürdüremeyen çocuklar davranış problemlerini daha çok sergiliyorlar. Biz de onlara sanki onun huyu bu, o zaten işte, işte uyumsuz bir çocuk gibi damgalayıcı, yargılayıcı yaklaşımlarla karşılaşabiliyoruz. Oysa ki altta yatan problemi düzelttiğinizde bambaşka ve çok iyi anlamda değişmiş genç bir insanı bulmak hiç sürpriz değil. Evet, ergenlik dönemi özel bir hayat dönemi. Bazı çocuklar için, bazı gençler için evet fırtınalı. Ama bu demek değil ki eşlik edebilecek bir takım psikiyatrik sorunlar e, ya da düzelebilecek bir takım e, ilişkisel sorunlar psikoterapiden, bir uzman desteğinden yararlanmayacak anlamına gelmez.